Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler. 10 Haziran 2021 Perşembe Sungurlu Tavuk Pazarı'ndayız. Güncel tavuk fiyatlarını, gaz fiyatlarını, civciv fiyatlarını çekmek için pazarımızda bulunuyoruz. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Evet, buradan başlayalım.
Sen de aşağıya düşmüştür.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Abi çekme ya, hırsızlık yapıyorum ya. Kümes değil.
Abi kümese girmişsin. Adem Ustam ne yaptın sen, kümese girmişsin.
Abi kümes patlatıyor abi.
Kümes patlatıyorsun.
Evet abi.
Abi kümes size ait herhalde. Fiyatlarımız nasıl abi?
Abi 80 lira.
80 lira.
80 lira. Hepsi köy tavuğu.
Hepsi köy tavuğu.
Köy tavuğu.
Horozlarımız var içinde.
Horozlarımız var. İçinde mavi horozlarımız var.
Hepsi mi 80 lira yani?
Yok, horozlar farklı. Horozlar 100 lira, 150 lira.
100 lira, 150 lira.
Tavuklar 80 lira.
Tavuklar 80 lira. Köy tavukları.
Aynen.
Tamam. Bu poşette ne var torbalarda?
Poşette de bir abinin şeyi var. Horoz ve tavukları var.
Horoz ve tavuklar var. Abicim hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Sungurlu Tavuk Pazarı'ndaki çekimlerimize devam ediyoruz. Bu şekilde serbest dolaşan gazlarımız da var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Abicim fiyatlarımız nasıl?
Bunlar mı?
Evet.
Şu 100 lira.
Bu 100 lira. Bu 50 lira. Tavuklarımız 50 lira. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Pazar olsun. Fiyatlarımızı alabilir miyiz? Fiyatlarımızı öğrenebilir miyiz?
Tabii hangisini istiyorsun abi?
Hepsini söylesen. Video çekiyorum ben YouTube kanalına.
Tamam abi.
Sungurlu Tavuk Pazarı, Sungurlu Hayvan Pazarı adına videolar paylaşıyorum kendi adıma. Fiyatlarımızı almana gerek yok eline.
Abi şimdi tamam.
Sadece köy tavuklarımız, horozlarımız.
Tamam, bunlar köy tavuğu abi.
Tamam, fiyatlarımız.
Buna 60 abi bu. Bu 55. Bu da 60.
Tamam.
Tavuklar zaten 60, hepsi aynı 60. Bu horoz da 60 abi.
Tavuklar 60. Teşekkür ediyorum. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Evet, selamünaleyküm. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Buranın fiyatları ne acaba?
600 lira diyor.
600 lira. Kaç tane?
6 tane.
6 tane. 150 lira diyoruz.
150 lira diyor tanesine.
150 lira tanesine diyoruz. Evet. Bunların cinsi ne? Brahma mı bu?
Ha, o bırakma tavuğu.
He. Paçalı yani.
Ha, şu da aynısı.
Tamam. O da paçalı. Tamam. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.
Abi gazların fiyatları ne abi? Gaz civcivlerinin.
Çifti 80.
Çifti 80 lira. Bunlar Linda cinsi değil mi?
Evet.
Linda cinsi 80 lira. Evet abi, burada civcivlerimiz var. Buradaki civcivlerimiz de kendi sattığımız civcivler. Bu civcivlerimiz 6 lira. Köy civcivleri bunlar. Şurada var civcivlerimiz. Burası 8'er lira. Bunlar da köy civcivi. Bizde köy civcivi bulunuyor. Buradakiler de
10 lira.
daha büyükleri 10'ar lira. Altta bıldırcınlarımız var. Bıldırcın ötüşünü duyduk. Evet, bıldırcınlarımız var. Yetişkin bıldırcınlarımız var. Bunlar da 15'er lira pazarımızda. Pazarımızda sürekli bıldırcın da bulunuyor bundan sonra inşallah. Üretmeye, beslemeye, satmaya devam ediyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin. Evet gençler, selamünaleyküm. Fiyatları öğrenebilir miyiz?
Çifti 150 milyon abi.
Çifti 150 lira.
Evet.
Irkları ne bunların?
Bunların ırkları taklacı.
Taklacı. Burada bir şeyler var. Bunlar ne?
O da cücükleri.
He, bunların fiyatları ne?
Bunlar da aynı.
Uçmasınlar da. Tamam. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam Murat abi, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Kardeşim, fiyatlarımızı alabilir miyiz?
Tavuk fiyatlarımız 65-80 arası, 70'e var, 75'e var.
Tavukların, horozların.
Horoz 50, bir tane hindi gürgün var.
Horozumuz 50.
En son olur 200 lira.
Hindimiz gürk mü?
Hindi gürk, evet. 4 tane Fransız G36 var, badı yayılıyor arkada. Şöyle biri görünüyor.
Evet, şunlar karşıdaki.
Evet. Onların da adeti 100 lira. Fizan çeşitlerinden yumurtasıdır, civcividir.
Adeti 100.
Onlar temin edilebilir.
Sürekli bulunuyor mu kardeşim?
Her zaman bulunuyor.
Telefon numarası vermek ister misin? Arayan arkadaşlarımız, takipçilerimiz ulaşması gerektiği zaman
Tabii 530 051 74 99.
530 051 74 99.
Eyvallah abi.
Aradıkları zaman inşallah yardımcı oluruz.
Tabii her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Hayırlı pazarlar olsun.
Hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Bakabilir miyiz? Hoş bulduk abicim. Abicim, kuşlarımızın fiyatları nasıl?
Abi bunlar oyun kuşları. 100 liradan başlıyor fiyatlarımız.
Tane mi çift mi?
He, tane de var, çift de var. Değişiyor. Çiftine göre değişiyor. Kalitesine göre değişiyor.
100 liradan başlıyor.
Şurada süs kuşlarımız var. Hafif süs kuşları.
Tamam, buranın fiyatları nasıl abi?
Abi bunlar biraz 200'e var, 150'ye var.
Şöyle içeriden çekelim.
Bakıcıları var 100 lira.
200'e var, 150'ye var.
Kuş çeşitlerimiz çok.
Sürekli bulunuyor mu peki?
Çok bulunur abi. Kuşumuz çok.
Yani her zaman kuş bulunur mu? Sizi arayıp kuş almak isteyenlere numaranızı paylaşmak ister misiniz?
Vallahi şu anda satacağım kuşlar bu kadar kaldı.
Tamam, teşekkür ediyorum. Burası kime ait?
Bu arkadaş ait.
Burası da bana ait abicim.
Evet arkadaşım, fiyatlarımız nasıl?
Abi çift 50.
Çifti 50 lira.
Evet abi. Değişiyor.
Fiyatlarımızda ikramlarımız var tabii ki.
Aynen abi.
Burada fiyatlar ne kuşlarda? Bu hafta pazara çok kuş gelmiş. 35'er lira abi. <laughs> Bunların fiyatları ne gençler?
Onlar 50 abi.
50 lira. Gazlarımızın fiyatları ne? Gazlarımız 50 lira. Bunların cinsi ne?
Dövüş kaz abi bunlar.
Dövüş gazı 50 lira.
Evet abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Vereyim abla sana dayı abi.
Bu Teşekkür ederim. Şu an için almıyorum. Burada ziraat tavuklarımız var. 30 lira, 35 lira, 20 lira arasında değişiyor. Pazarda civcivlerimiz var. 2 lira. Ördek civcivleri 7,5 lira. Hindiler 35 lira. Pazarımızın genel durumu bu şekilde. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sahipleri kimler bunlar?
Ben
Ablacığım fiyatları nedir horozlarımızın?
bak şu 60, şunları da şey kırhardan 80 de dedim 70 olur. 70 olur, başka olmaz.
70 olur, başka olmaz.
He, zaten istediler 70 olur, şey 60 60'ı verdiler, ben vermem dedim, vermem.
Diğeri de 60.
Götürüm eve biçini ekin bir sürü para ya.
Hayırlı işler. Hayırlı işler olsun ablam.
Şu horoz iyi bak, kesmeyeceğiz.
Tamam inşallah ablacığım. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Bereketli satışlar olsun.
<laughs> Şeye mi atıyorsun yoksa?
YouTube'a atıyorum evet.
Bak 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 bak.
Seni çekmedim. Sadece tavuklarını çektim bak.
İyi iyi, tamam tamam tamam.
Tamam, sizi çekmiyorum abla. Ördeklerimizin fiyatları ne şey? Gazlarımızın fiyatları ne?
60.
60 lira gaz civcivi. Bunların ırkı ne abla?
El gazı el.
Nereden getiriyorsun bunları?
Köyden.
Hangi köy?
Turgutlu.
Turgutlu'dan geliyor. Tamam. Evet. Bu horozumuzun fiyatı ne abi?
O horozun fiyatı 80.
80 lira.
Evet.
Hayırlı pazarlar olsun ablam. Selamünaleyküm. Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatlar ördekler 7,5 lira, 9 lira.
Ördekler 7,5 lira, 9 lira.
Evet.
7,5 hangisi, 9 hangisi?
Küçük olanı 7,5 lira, onlar da 9 lira.
He, orası 7,5 lira, burası 9 lira.
Evet, büyüklüğüne göre ya.
Anladım. Buradaki civcivlerimiz?
Bunlar et civcivi 7 lira. Köy civcivi 5 lira.
Et civcivi. Bunlar 5 lira köy civcivi.
Onlar da makine civcivi 2 lira.
Makine civcivi 2 lira.
Aynen öyle.
2 liradan başlıyor civcivlerimiz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Kime ait burası? Size ait. Fiyatları alabilir miyiz?
Abi büyük, şu büyük olanlar Linda.
Evet.
Onlar 45'er lira. Küçük olanlar da köy gazı yerli. Onlar da 40'ar lira.
40'ar lira. Buradaki ortadaki anaç mı o ne?
O bir arkadaşıma takas yaptık onu.
Takas yaptık.
O pişirmelik.
Pişirmelik. Tamam. Kuşlarımız kime ait?
O da bize ait.
O da size ait. Kuş bir tane mi kaldı?
Çoktu, sattık, bir tane kaldı.
Bunun fiyatı ne?
25 lira.
Kanadı bantlı herhalde.
Aynen.
Uçmasın, uçmasın, kaçmasın diye. Hayırlı pazarlar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Ne gazeteci misin kardeş?
Ben YouTube'cuyum. YouTube'da videolar paylaşıyorum ablacığım. Kardeşim fiyatlarımızı alabilir miyiz? Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
2 lira,
2 lira civcivlerimiz.
7,5 lira, 5 lira.
7,5 lira etlik civcivlerimiz bunlar.
Onlar et civcivi, haybora. Evet.
Haybora dediğimiz. Bunlar ise,
Onlar da karışık.
bunlar ne kadar?
Bunlar 5 lira.
5 lira. Şu arkadakiler
Onlar da 7,5. Onlar da astrolog diye geçiyor.
7,5 lira. 2 liradan başlıyor 7,5 liraya kadar civcivlerimiz var. Hayırlı pazarlar olsun, kolay gelsin. Abla sizin civcivler ne kadar? 13 lira köy civcivleri. Evet, güzel köy civcivleri var burada. 13 lira. Kardeşim hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Pazarımızda çoğunlukla civciv var. Kuş çeşitleri de bu hafta fazla gelmiş. Burada yine kuşlarımız var. Evet, kuşları çektik biraz önce. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin, pazar olsun. Horozumuzun fiyatı ne abi?
Horozun fiyatı 40 lira.
40 lira. Pazar olsun, hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Sen ne satıyorsun abi? Bunları gel abi, onların fiyatlarını da alalım mümkünse.
Abi 60 lira fiyat.
60 lira köy tavukları. Köy tavukları 60 lira. Karışık ırklarda köy tavukları 60 lira. Horoz?
Horoz da 50 lira.
Horoz da 50 lira. Hayırlı işler olsun.
Kocası.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Bura kime ait? Gel abi. Fiyatlar ne?
60 lira. Köy tavukları 60 lira. Yumurtluyor mu peki? Tamam. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin, pazar olsun. Kazlar kime ait? Evet abim. Hani hacı amca yok bugün?
Yok o gitti hasta ya.
Hasta mı? Geçmiş olsun. Kazlarımızın fiyatları ne abi?
150 şey.
150'şer. Bunların ırkı ne?
Kızıl Türk kazı.
Köy kazı. Tavuklarımız ne kadar? Horozumuz ne kadar?
40 lira, 50 lira.
40 lira, 50 lira. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlar alabilir miyiz?
Abi tavuklar düşüşte. 30 liraya kadar tavuk düştü abi. Kriz var, kriz.
30 liraya kadar düştü diyorsun. Bu abi ne yapıyor?
Uyuyor, neyse iş yok, uyuyor abi ya.
İş olmadığı için uyuyor herhalde. Kafayı şey yapmış.
Dolar yükseliyor, tavuk düşüyor. Neyin nesiyse.
Civcivlerimizin fiyatları nasıl?
Abi civcivler 15 lira, 25 lira oralar, 35 lira.
Bu siyah ördek civcivler ne kadar?
25 lira.
25 lira. Bıldırcınlar?
Abi çocuk bezinden ucuz ya. Çocuk bezi 40-50 milyon ya.
Bıldırcınlar? Bıldırcınlar ne kadar?
Onlar 7,5 abi.
7,5 lira. 30 liraya kadar tavuklar düştü diyorsunuz.
Düştü abi ya. Kriz var, kriz. Battık battık.
Buradaki fiyatlar ne?
Abi fısfıslar 70 lira, ötekiler 50 lira.
Ötekiler 50 lira. Bu erkek fısfıs kaç kilo geliyor?
Abi şimdi yenmez ya.
Yenmez mi? Tamam, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Aleyküm selam. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol dayı, ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Video çekiyoruz YouTube için.
Devam devam.
Fiyatlarımız nasıl abi?
10 lira dayı.
10 lira buradaki civcivlerimiz. Şu beyaz kasanın içindekiler?
Onlar da 10 lira abi.
Onlar da 10 lira.
Haybora et tavuğu.
Haybora et tavuğu, et civcivi 10'ar lira. Pazar olsun, hayırlı işler olsun abi. Buranın fiyatlarını biliyor musun abi? Arkadaş telefondan konuşuyor.
35 lira, 40 lira diyor ama.
Bunlar ördek civcivi var burada.
Var var, ördek de var, tadı da var.
Bıldırcın da gelmiş.
Evet, bıldırcın da var.
Bu arkadaşımız şey yapıyor. Gazlara ne diyor abi bu? Bilgin var mı? 65 diyor. Tamam, hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Pazarımızdaki gezimize devam ediyoruz. Çoğunlukta civcivler dolu. Ablacığım kolay gelsin, hayırlı işler. Fiyatlar nasıl abla?
Fiyatlar düştü de alıcı yok ki.
Fiyatlar düştü, alıcı yok. Pazarda zaten sakin bugün.
Alıcı yok.
Ne diyoruz fiyatlara? Yine de fiyatları söyleyelim.
60 diyor, 65 diyor. Yine dalan yok.
60 diyor, 65 diyor. O ne öten? Tokat tavuğu gelmiş oraya, onun sesi geliyor.
İran tavuğu.
İran tavuğu. Kimi yerde İran tavuğu diyorlar, kimi yerde tokat tavuğu diyorlar. Ablacığım hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Pazar olsun. Turan kardeşim, senin gazlar onlar mıydı?
Abi bunlar Fransız G36 diye geçiyor. Adet 100 lira dedik.
Fransız G36 diye geçiyor. Adet 100 lira dedik.
Hayırlı olsun, satıldı.
Çok güzel.
10 lira ben sana vereceğim abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Civcivlerimizin fiyatları ne kadar?
45
45 lira gaz civcivlerimiz. Bunların ırkı ne abi?
Linda.
Linda ırkı. Sırtında siyahlık olanlar da mı Linda?
Linda'nın sırtında beyaz olmaz, bunda var.
Geldim abica, geldim.
He. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. Kolay gelsin. Evet, yağmur yağmış. Pazar biraz çamurlu, biraz sulu. Pazarımızdaki videomuzun sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumları yaparsanız memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah pazar çekimlerimize, hayvan pazarı ve tavuk pazarı çekimlerimize devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.